Müzikten aldığınız keyfi 10 kat artırmak ister misiniz? Eğer müzik dinlerken akışa girebilirseniz siz de bunu yapabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? İsterseniz önce müzikle alakalı yapılmış bazı bilimsel araştırmalara gidelim ve özellikle Mihaly Csikszentmihalyi'nin Akış kitabında vurguladığı 3 farklı müzik modunu inceleyelim. Normal bir insan bunlardan sadece bir tanesini kullanıyor. Peki diğerleri ne oluyor derseniz, diğerleri de sessizce keşfedilmeyi bekliyor. Müzik dinlemek zihni düzene sokabilen, stresi ve endişeyi uzaklaştırabilen bir etkinlik. Sadece olumlu olarak değil, olumsuz olarak da oldukça etkili. Çünkü müzik dinleyenlerin ruh halini istediği bir şekilde sokabilen büyülü bir unsur. Tarihin çeşitli dönemlerinde insanları etkilemek için farklı müzik türleri kullanılmış. Bu kimi zaman orduları cesaretlendirmek için, kimi zaman çeşitli dini ritüelleri yerine getirmek için, kimi zaman da insanları şifalandırmak için. Hayat enerjisi de müzikten oldukça fazla etkilenir. Enerjimiz depresif bir şarkıyla nasıl düşebiliyorsa enerjimizi bu yolla da kolaylıkla arttırabiliriz. Olur olmaz bir yerde duyduğunuz depresif bir müziği düşünelim. Nasıl modunuzu düşürüyor değil mi? Ama daha hareketli bir müzik duyduğunuzda bu sefer de oynayasınız geliyor. Yani enerjiniz yükselmiş oluyor. İsviçreli fizikçi Dr. Hans Jenny seslerin insan bedeni, zihni ve ruhunda yarattığı etkileri araştırmış ve bu konuda çok önemli bulgular ortaya koymuş. Dr. Jenny, Cymatics yani ses frekanslarını görselleştirme bilimiyle ilgili kitabında bu konuya ayrıntılarıyla yer vermiş. Bu çalışmaları bir cümleyle özetleyecek olursak, dinlediğimiz her müziğin bedenimiz, zihnimiz ve ruhumuz üzerinde çok önemli bir etkisi var. Pierre Franck'ın Rezonans Kanunu kitabı da müziğin bünyemiz üzerindeki bu etkisini şu cümleyle özetlemiştir. Her hücrenin kendisine özgü frekansı ya da titreşimi seslerin niteliğine göre değişime uğrar. Dolayısıyla modern bilim insanların iyileştirici frekanslarla akort olmalarını ve şifalanabileceklerini artık biliyor. Bu şifalı seslere bir örnek verecek olursak bu örnek Tibet kasesi olabilir. Bu enstrümanla bedenimiz ve ruhumuz hızla uyumlu hale gelir. Birkaç dakika bu sesi dinlemek harikalar yaratabilir. Müziğin ineklerin verimi üzerinde yapılan çoğu araştırmada aslında müziğin insan ve hayvan beyni üzerinde nasıl etki yaptığını çok güzel bir şekilde göstermiş. İneklere dinletilen klasik müzik ya da daha hafif tempolu müzikler ya da 60 ile 80 BPM arasındaki müzikler ineklerin süt verimini oldukça artırmış. Ama burada şuna dikkat etmek gerekiyor. İneklere Mozart, Beethoven ya da Bach'ın yumuşak eserleri yerine Two Cellos'tan Resistance'ı dinletirseniz o zaman maazallah tüm ahır gaza gelebilir. Bu arada görsellerde kullandığım yazı tipi de Vivaldi. Bayağı estetik duruyor değil mi? Müzikten gerçek anlamda keyif alabilmek için müziğe dikkat etmemiz gerekiyor. Yani dikkatimizin tamamen orada olması gerekiyor. Peki günümüzde nasıl oluyor derseniz, günümüzde insanlar müziği dinlemiyorlar, sadece duyuyorlar. Yine Mihaly Csikszentmihalyi Akış kitabında bu durumu çok güzel bir şekilde özetliyor.
Müziği duyarız ama nadiren dinleriz. Örneğin bir konserde elinde telefonla konsere çeken bir insanı ele alalım. Bu kişi o anda aslında müzik dinlemiyor. Sadece müziği duyuyor. Sadece bir çekim faaliyeti yürütüyor. Dolayısıyla an kaçmış, müzikten alınacak keyif de dibe vurmuş oluyor. Normal şartlarda konser deneyimleri akışa girmek için müthiş bir fırsat. Çünkü sadece bir kez dinleme şansımız olan şarkıya özellikle dikkat kesilmemiz gerekiyor. Ama eğer biz o şarkıyı dinlemek yerine çekmeyi tercih edersek bu fırsatı da kaçırmış oluyoruz. Mihaly Csikszentmihalyi'ye göre müzik insana 3 temel deneyim sunar. Bunlardan ilki duysal deneyimdir. Bu deneyimde cello'nun sesiyle hüzünlenebilir, piyanodan gelen ritimlere ayak uydurabiliriz. Ya da 9-8 bir ritimle roman oynayabilir, Ankara havası duyduğumuzda miskete başlayabiliriz. Bu deneyim bizde fiziksel hareketlenmelere sebep olan bir deneyimdir. Müziğin sunduğu ikinci deneyim modu analojik dinleme modudur. Bu mod, duyulan seslere göre hislerin ve görüntülerin canlandırıldığı bir moddur. Romantik bir şarkıda sevgilinizle dans ettiğinizi düşünmeniz ya da bir klasik müzik eseri dinlerken kendinizi farklı bir doğa atmosferinde hayal etmeniz gibi. Müzik dinlemenin en keyifli aşaması ise analitik seviyedir. Bu seviyede kişi parçalardaki bütün detaylara dikkat eder ve artık dikkati parçanın yapısal öğelerindedir. Bu dikkat o kadar fazladır ki aynı eserin farklı versiyonlarını, hatta farklı müzisyenlerin yorumlarındaki farklılığı da karşılaştırabilmeyi sağlar. İnsanlar analitik dinleme becerilerini geliştirdiklerinde müzikten aldıkları keyfi geometrik bir şekilde arttırabilirler. Buradaki fark normal bir yemek yiyen bir insanla çok leziz bir yemeği tadan bir gurmenin arasındaki fark kadardır. Peki bu yemekten bir gurmenin aldığı keyiften daha fazla keyif alabilir miyiz? Bunun da cevabı evet. Nasıl yapacağız bunu? Yemek yapmayı, yani müzik yapmayı öğrenerek. Müzik yapmayı öğrenmek sadece müthiş bir keyif sağlamakla kalmaz, aynı zamanda insan zihnini de düzene sokar. Müzisyen beyni denilen olumlu beyin şekline de kapı aralar. Ünlü filozof Platon da çocuklara öncelikle müzik eğitimi verilmesini savunuyordu. Çünkü müziğin onların bilinçlerini düzene sokacağını biliyordu. Bu sağlanınca da daha berrak bir zihin, dolayısıyla daha bilinçli bir nesil ortaya çıkacaktı. Rafael'in 1509-1511 yılları arasında yapmış olduğu Atina Okulu'nda Platon'u ve diğer birçok ünlü ismi görebiliyoruz. Ama müzik eğitimi verecek çocuk pek göremiyoruz. Ama olsun. O dönem için çok önemli bir düşünce bu. Müzik eğitimi almış ünlü bir dahiye örnek verecek olursak bu isim Albert Einstein'dan başkası değil. Albert Einstein bir dahiydi ve müziğin onun dahiliğinde oldukça fazla etkisi vardı. Çünkü herhangi bir enstrümanla uğraşan bir insanda müzisyen beyni oluşuyor ve müzisyen beyninde özellikle iki beyin yarımküresi arasındaki bağlantıyı sağlayan corpus callosum bölgesi daha geniş. Yine motor becerileri sağlayan beyincikleri de daha büyük. Özellikle işitsel korteksleri daha gelişmiş ve beyinlerindeki gri madde de daha fazla. Beyinlerindeki bu gri madde düşüncelerini, anılarını, duygularını ve kas hareketlerini daha iyi kontrol etmelerini sağlıyor. Bu da insanların zihinsel aktivitelerini geliştiriyor ve olaylara daha farklı bir şekilde bakmalarının yolunu açıyor.
Einstein henüz 6 yaşındayken keman çalmaya başlamıştı. Ünlü bilim adamı çok büyük bir Mozart hayranıydı. 13 yaşına geldiğinde Mozart'ın sonatlarını çok iyi bir şekilde çalabiliyordu. Şu cümlesi ona olan sevgisini çok güzel özetliyor. Mozart'ın müziği öylesine saf ve güzeldir ki onda evrenin iç işleyişinin bir yansımasını görüyorum. Einstein müziğe olan tutkusunu da şöyle açıklıyordu. Eğer fizikçi olmasaydım muhtemelen müzisyen olurdum. Ben sıklıkla müzikle düşünürüm. Düşlerimi müzikle yaşarım. Hayatımı müzik penceresinden görüyorum. Günümüzde imkanı olan aileler çocuklarına müzik eğitimi aldırabiliyorlar. Ama bunu yaparken bazen detaylara odaklanıp bağlamı kaçırabiliyorlar. Daha çok performans odaklı olarak çocuğu strese sokuyorlar ve bu stres de çocuğun öğrenmesinin önünde müthiş bir engel oluşturuyor. Dolayısıyla müziğin etkisini tersine çeviriyor ve müzikten alması gereken o etkiyi de alamamasına neden oluyor. Leonardo da Vinci'nin de dediği gibi arzu olmadan çalışmak hafızayı bozar ve aldığı hiçbir şeyi muhafaza etmez. Peki müzikten aldığımız keyfi nasıl artırabiliriz? Yani müzik dinlerken akış deneyimini nasıl yaşarız? Mihaly Csikszentmihalyi Akış kitabında yine müzikten keyif alanların uyguladığı 4 farklı adımdan bahsediyor. Ve bu 4 farklı adımı siz de uygularsanız müzik dinleme deneyiminizi arşa çıkarabilirsiniz. Csikszentmihalyi'ye göre bu kişiler müzik dinlemeyi gerçekten ciddiye alıyorlar ve şu adımları izliyorlar. Dinleyecekleri müzikleri özenle seçiyorlar. Özel dinleme hedefleri koyuyorlar. Müzik dinlemek için özel saatler belirliyorlar. Zamanı geldiğinde oldukları ortamı o müziğe uyarlıyorlar ve çeşitli ritüeller uyguluyorlar. Işıkları azaltmak, bir mum yakmak ya da bir tütsü yakmak bu ritüellere örnek olarak verilebilir. Siz de eğer müzikten alacağınız keyfi arttırmak ve akış deneyimini yaşamak istiyorsanız günün belli bir saatini bu iş için ayırabilirsiniz ya da haftada belli müzik dinleme saatleri belirleyebilirsiniz. Bu saatleri belirledikten sonra o saatte dinlemeniz gereken, yani dinlemek isteyeceğiniz müzikleri, şarkıları seçebilirsiniz. Yine sevdiğiniz bir müzisyenin belli parçalarını, yani ya da bütün parçalarını belli bir süre içinde bitirmeye hedefleyebilirsiniz. Örneğin 5 tane Türk sanat müziği parçası seçersiniz bir gün için ve 5 tane Türk sanat müziği parçasına özellikle dikkat kesilerek dinlersiniz. Ve saati geldiğinde ışıklarınızı kısacaksınız, mumunuzu, tütsünüzü yakacaksınız veya kendinize özgü bir ritüel belirleyeceksiniz. Bir kahve de koyabilirsiniz ve koltuğunuza yaslanıp sadece ve sadece müzik dinlemeye odaklanacaksınız. Ve o 5 parça sonrasında göreceksiniz ki müzikten bambaşka bir keyif alıyorsunuz. Müzik konusunda benim uyguladığım yöntemlerden biri de karaoke yapmak ya da şarkı söylemek. Özellikle trafikte bunu yapmanız hem yolculuktan keyif almanızı hem de stres düzeyinizi oldukça azaltmaya yarıyor. Tabi trafik kurallarına uymak ve gözünüzü yoldan ayırmamak koşuluyla. Hep müzik dinleme deneyiminden bahsettik. Peki müzik dinlemenin esas olayı kaçırmamıza neden olacağı bir yer var mı?
Eğer doğaya çıktıysanız ve etrafta kuş cıvıltıları, yaprak hışırtıları, nehir akıntıları gibi doğanın seslerine, yani senfonisine kulak tıkayarak kulaklıkla müzik dinliyorsanız işte bu aynen şuna benzer. Dünyanın en ünlü orkestrasını dinlemeye gitmişsiniz ve siz kulaklığınızı takmışsınız ve bilmem kimi dinliyorsunuz. Sizce de bu o senfoniye haksızlık olmaz mı? Nasıl rejim yaparken yediklerimize, içtiklerimize dikkat ediyorsak, dinlediklerimize, duyduklarımıza da özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü duyduğumuz ve dinlediğimiz şeyler zihnimizi, bedenimizi ve ruhumuzu oldukça fazla etkiliyor.